Manisa Valisi Enver Ünlü'nün ev sahipliğinde genel bayramlaşma gerçekleşti. Kurban Bayramı kapsamında gerçekleşen bayramlaşmaya Vali Enver Ünlü'nün yanı sıra M H P Grup Başkan Vekili ve Manisa Milletvekili Erkan Akçay, AK Parti Manisa Milletvekili Murat Baybatur, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek, Yunus Emre Kaymakamı Atilla Kantay, Şehzadeler Kaymakamı Fatih Genel, Manisa İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Zafer Tombul, Manisa Garnizon Komutanı Piyade Albay Zeynel Abidin Alptekin, Manisa Cumhuriyet Başsavcısı Kurtça Eker, Manisa Celal Bayar Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Rana Kibar, Manisa Emniyet Müdürü Fahri Aktaş, Yunus Emre Belediye Başkanı Semih Balaban, AK Parti Manisa İl Başkanı Salih Hızlı, C H P Manisa İl Başkanı İlksen Özalper, M H P Manisa İl Başkanı Cüneyt Tanır, daire müdürleri, sivil toplum kuruluşları temsilcileri katıldı. Bayramlaşma töreninde önemli açıklamalarda bulunan Vali Ünlü birlik, beraberlik ve dayanışma çağrısında bulundu.
Ülkemizin milli birlik ve beraberliğine çok büyük katkı sağlayan, manevi değerlerimizden en önemlilerinden birisi olan Kurban Bayramımızı hep birlikte bir kez daha huzur ve güven içerisinde karşılamanın heyecanını, mutluluğunu yaşıyoruz. Kurban Bayramı'nın ailelerimize, aziz Türk milletine, tüm İslam alemine ve tüm insanlığa hayırlar getirmesini, barış, huzur, mutluluk, sağlık getirmesini temenni ediyorum. Arafat'ta açılan ellerin, yapılan duaların, Kabe'de yapılan duaların bu mübarek gün yüzü suyu hürmetine kabul olmasını temenni ediyor. Buradan e, hac farizesini, farizasını yerine getiren değerli hacılarımıza da selamlarımızı, muhabbetlerimizi gönderiyorum. Değerli Manisalılar, bayramlar kırılan gönüllerin onarıldığı, dargınlıkların unutulduğu, kardeşlik duygularının pekiştiği ve manevi değerlerimizin, manevi atmosferin daha da güçlenerek zirve yaptığı çok müstesna günlerdir. Bu mübarek günler vesilesiyle yardımlaşma ve kardeşlik duygularımızı pekiştirerek pek çok insanın yüzünü güldürebiliriz. Başta şehit ailelerimiz, kahraman gazilerimiz, yaşlılarımız, kapısının ziline, kapısının tokmağına gözünü dikmiş bekleyen, evinde kolonyasını, şekerini, tatlısını hazırlamış, hasretle misafir bekleyen büyüklerimizi lütfen bu bayramı fırsat bilerek sevindirelim, onların dualarını alalım.
Peygamber Efendimiz paylaştığın senindir, biriktirdiğin değil buyurmuşlardır. Bu sebeple kurban ibadeti ihtiyaç sahiplerine yardım eli uzatmanın, paylaşmanın ve dayanışmanın çok güzel, anlamlı bir ifadesidir. Bayramlar aynı zamanda geçmişe dönüp hatıralarımızı, güzel hatıralarımızı tazeleme ve geleceğe dair umutlarımızı da yenileme zamanıdır. Bununla beraber bayramlar millet olarak birliğimizi, beraberliğimizi, ezeli ve ebedi kardeşliğimizi hatırladığımız çok müstesna ve mübarek günlerdir. Hepinize tekrar bu üst düzey katılımdan dolayı ayrı ayrı teşekkür ediyor. Hepinizin Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Bu güzel günlerin birlik ve beraberliğimize, kardeşlik duygularımızın pekişmesine vesile olmasını temenni ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bayramımız kutlu olsun.